七海。
釘崎。
お前はなんださ、
あとは頼みます。
悪くなかった。
でけえ声出さなくても聞こえてるよ、虎杖悠仁。
Yorucu ve bir o kadar da muhteşem bir sezonu geride bıraktık. Mappa her ne kadar harika işler başarsa da ortaya çıkan dedikodular, çizerlerin ve animatörlerin fazla fazla çalıştırılması hem Jujutsu Kaisen'in bu sezon yarıda kalacağı söylentilerini doğurdu hem de şu tarz mimlerin ortaya çıkmasına sebep oldu.
It's done. JJK Season 2 is finally over. Finally, we can go home! What the hell are you guys doing? We finished Season 2, now we can see our wives and kids. You guys forget? It's time to make JJK Season 3!
Hatta bu sezon öyle bir etki yarattı ki NASA'nın uzaydan Tokyo'yu çektiği ve paylaştığı gönderinin yorumları da aynen şöyle doldu. Hadi bakalım sezonu şöyle ufakça özetleyecek olursak önce geçmişe bir yolculuk yaptık ve Gojo ile Geto'nun eskiden can ciğer kardeş olduğunu öğrendik. Bu sezon da aslında Jujutsu Kaisen 0 filminden öncesini anlatıyor. Ama buralar daha vurucu olsun diye o filmi bu sezondan önce izlemeniz gerekiyor. Biliyorsunuz normalde herhangi bir hikayede hikaye akışı çoğunlukla doğrusal ilerler. Arada geçmişe veya geçmiş nesillere flashbackler atılır, o kadar. Ama Jujutsu Kaisen'de kelimenin tam anlamıyla şöyle bir şey izliyoruz. Her ne kadar karışık gibi gözükse de böyle farklı bir ilerleyişi bayağı takdir ettim. Ve bu karakterlerle de daha çok bağ kurmamızı sağladı. Şimdi gördüğümüz o ki bu bizim can ciğer kuzu sarması kankilerimiz henüz spoiler içerikler olduğu için çok da anlamadığımız Jujutsu Lisesi'nin müdürü tekniğini devam ettirebilmesi için, o da muhtemelen sonsuz yaşam gibi bir şey, bir kızı alıp liseye getiriyorlar. Bakın arkadaşlar, bunlara kanki falan diyoruz ama bunlar öyle hafife alınacak adamlar değil ha. İzliyorsunuz şu an. Adamlar lanetlerle veya silahlı eğitimli elemanlarla resmen dalga geçiyorlar. Jujutsu büyücüleri 1. seviyeden 4. seviyeye kadar güçlerine göre numaralandırılıyorlar. Tabi aynı şeyler lanetler için de geçerli. Peki bizim bu çok övülen altı göz yeteneğine sahip Gojo Satoru ve reisler reisi Geto Suguru abimiz hangi seviye mi? Özel. Dünyada sadece 4 tane özel seviye büyücü var ve işte bu ikisi o dördünden ikisi. Bunlar o seviye adamlar. Neyse çok karıştı, toparlıyorum. Bizimkiler bu kızı almaya gidiyorlar. Kızı alıyorlar, hatta liseye kadar getiriyorlar. Buralara kadar sorun yok. Ama tam liseye girmişken kapıda herkesin hayran olduğu kas abidesi Toji beliriyor. Toji kim mi? Lanetli enerji kullanamayan, kendi tabiriyle bir maymun. Zaten sezonu izleyip geldiğiniz için çok da ayrıntıya girmeden ilerliyorum. Toji özel lanetli silahlarla kendi tekniği sayesinde kimsenin dokunamadığı Gojo'yu kesiyor, hatta onu öldürüyor. Sonrasında da gelip Geto tam emaneti yerine teslim edecekken kızı beyninden vuruyor. Sonra Geto'yu da tokat manyağı yapıyor ama eğer Geto'yu öldürürse içinden çıkacak lanetleri insanlığın başına bela etmemek adına onu öldürmüyor. Tabi Geto için Gojo'nun öldürülmesi, kendisinin sırf tehlike olmasın diye sağ bırakılması ve korumaya çalıştıkları kızın da hayatını kaybetmesi başlı başına bir yıkım. Toji abimiz de bu olaya ithafen sonradan Geto'nun ikonik sözü olacak şu sözleri sarf ediyor.
だが、その恵まれたお前らが、呪術も使えねえ俺みたいな猿に負けたってこと。
Sonra görevini başarıyla tamamlamış olan Toji dışarı çıkıyor ki bir de ne görsün. Beyninden bıçakladığı Gojo Satoru hayatta. Bizim Gojo sen git. Normalde insanların çok da beceremediği ama lanetlerin çok kolayca yapıp kol bacak çıkarabildiği ters lanetli tekniği şakkadanak öğren ve ölümün kıyısından iyileşip dön. Sonra da Toji'ye de ki
Şimdi sen nane yemedin mi?
aa, pardon bu değil.
ああ、そうか、そうだな、そうかもな。
Sonra işte Toji'yi kırmızı, mavi, mor diyerek benzetme yapamadım. Şöyle bir hale getiriyor. İşte adını siz koyun. Ve sezonun ilk kısmını böylece kapatıyoruz. Ama bu sezondan asıl öğrenmemiz gereken şey Geto'nun bu olaylar karşısında verdiği tepki ve izlediği yol. Bütün arkadaşlarını gün be gün lanetlere kaybeden Geto, can yoldaşının da artık kendisine ihtiyacı olmadığını, ikisinin birlikte yenemediği adamı tek başına yenip ayrı bir seviyeye çıktığını görünce, ha bir de şu ablanın dediklerini yanlış anlıyor, kendi yolunu çizmeye başlıyor. Artık arkadaşlarının lanetleri göremeyen, bu yüzden sürekli birbirini lanetleyip yeni lanetler üreten sıradan insanların yüzünden ölmesinden bıkan Geto, Jujutsu büyücüsü olmayan herkesi, sen ve ben de dahil, maymun olarak nitelendirip öldürmeye karar veriyor. Ve işe önce kendi anası babasıyla başlıyor. Bu iş için kendi tarikatını da kuran Geto sonrasında sevginin gücüne kaybediyor. Saçmalık. Ve böylece birinci kısım sona eriyor. İkinci sezona Mechamaru'nun ihanetiyle başlıyoruz. Ama adama hak vermemek elde değil. Şu geldiği hale bakar mısın? Yazık, ne yapsın? Kendini iyileştirmek adına bilgi sağlayacağına söz vermiş. Ha tabi onu oradan sağ çıkarmıyorlar ama sonrasında millete bıraktığı ufak Mechamaru'larla bilgi sağlayarak kendini telafi ediyor. Ve Shibuya olayları başlıyor. Bizim bütün kötü adamlar takımı bütün birliği toplayıp Shibuya'ya akın ediyor. Tabii ki her şey Geto'nun planı. 3-5 katmanlı bir bariyer kurup insanları öldürmeye başlıyorlar. Sonrasında Gojo onları kurtarmaya geliyor ve sinirlenip biraz ağaç buduyor. Ancak sonunda Suguru'nun seslenmesiyle tuzağa düşüyor. Ve burada öğreniyoruz ki aslında bu gördüğümüz kişi Suguru değil. Suguru cidden de filmde olduğu gibi ölmüş. Bu Kenjaku denen lavuksa bunun bedenini ele geçirmiş ve amaçları hiç de Suguru'ya benzemiyor. Gojo'nun önce ağaç budaması, sonra Quicksilver'lık yapıp saniyenin onda ikisi falan filan bir şeyler yapması ve son olarak da Geto'yu görüp afallaması sayesinde tuzağa düşüyor ve hapis diyarına hapsoluyor. Mechamaru hemen bu olayı alıp Itadori'ye iletiyor. Peki Itadori bunu duyurmak için de mi yapıyor?
ななみ封印されたんだけど。なみななみななななななみ
おい。おいって。
なな。
Ve Nanamin sahneye girer. Nanamin bizim yardımcıları öldüren lavuğa öyle sinirleniyor ki herkesin mest olduğu şu anlar yaşanıyor.
仲間の数と配置は。
知らない。
壁？仲間の数と配置は。
知らない。
仲間の数と配置は
だから知らない。
来るまで何人もの補助監督が殺されていました。あなたですね。
Ve geliyoruz Zurna'nın zart dediği yere. Itadori birkaç lanetle uğraştıktan sonra Gojo'yu kurtarmak için metroya iniyor. Ama orada kardeşlerini öldürdüğü adam ki bayağı da güçlü Itadori'yi bir güzel hırpalıyor. Son anlarda kendi kardeşimden aldığım bilgilere göre spoiler sebeplerden ötürü bu kan kullanıcısının hafızası karışıyor ve Itadori'yi kendi kardeşi olarak görmeye başlıyor. Ama Itadori yarı baygın. O sırada Geto'nun kurtardığı küçük kızlar Sukuna uyansın da Geto'yu Kenjaku'nun elinden kurtarsın diye gelip Itadori'ye parmak yedirmeye başlıyorlar. Itadori ye babam ye oluyor 15 parmak ve Sukuna uyanıyor. Sukuna girdikten sonra işler tabii çığırından çıkıyor. Sukuna bu söz dinler mi? Önce kızlardan birinin kafayı uçuruyor, sonra ikincisini küp küp doğuruyor. Sonra da hızını alamayıp Jogo ile vs atıyor. Ha o sırada Jogo meteor falan düşürürken bizim büyücülerle dalga geçmeyi de ihmal etmiyor. Ve anime tarihinin en disrespectful yenilgisini Jogo'ya yaşatıyor. Adam lav lanetini yakarak yeniyor. Ha sonrasında adama sen güçlüydün, gurur duy falan filan diyor ama teselli. Öbür taraftaysa bizim Nanamin yanındaki Dede ve Fushiguro kendilerini Dagon denen bir ahtapotla savaşın içinde buluyorlar. Ahtapot alanı açınca bizimkiler ayvayı yiyor. İçeride tam ölmek üzereyken Fushiguro bir akıl edip kendi alanıyla oradan kaçmak için bir kapı açıyor. Ama bilin bakalım kapıdan kim içeri giriyor.
Babalar sözünü tutar, hasımlar lafını yutar. Bizimle oynama kumar, bir anda gelir ve bozar. Babalar sözünü tutar, hasımlar lafını yutar. Bizimle oynama kumar, bir anda gelir ve bozar.
Toji'nin ölmeden önceki son lafı
3年もしたら俺のガキが全員家に売られる。好きにしろ。
idi ve Gojo sahip çıkıp Fushiguro'nun Zein'in klanına satılmasını engelliyor. Günümüzde de birden oğluyla dövüştüğünü fark eden Toji, Fushiguro'nun adını soruyor ve Zein soyadını kullanmadığını duyunca mutlu olup bizi güzel bir baba oğul dövüşünden mahrum ediyor. Fushiguro tam kurtuldum derken Nanami'nin dövüp patates ettiği sarışın lavuk geri geliyor. Ölmemiş. Fushiguro ne yaptıysa da onu yenemeyince son kozunu oynuyor ve en güçlü laneti çağırıyor. Tabi o lanet boru mu? Önce bizim Fushiguro'yu haklıyor, sonra bizim sarışını patates ediyor. Tam o sırada da Sukuna oraya gelmiş ve kendine güzel bir oyun arkadaşı buluyor. Bunlar kapışıyorlar. Sukuna o sırada alan genişletme falan açıyor ve Shibuya'nın yarısı yok. Ha, yarısı yok derken şaka yapmıyorum. Adam Shibuya'yı haritadan siliyor.
Bakın size openinglerin farkını gösteriyorum. Sukuna'dan önce ve Sukuna'dan sonra. Mappa sağ olsun openingleri bile değiştirmiş. Sukuna bu yaratığı da pataklayınca gidip Fushiguro'yu iyileştiriyor. Bu çocukta bir şeyler var, göreceğiz. Çünkü Sukuna ikinciye bu çocuğa torpil geçiyor. Gerçi Gojo'nun dediğine göre Gojo'yu yenebilecek tek kişi Fushiguro. Zira bundan yıllar önce Gojo gibi 600 özelliğine sahip büyücüyü Fushiguro'nun özelliğine sahip bir büyücü yenmiş. Ama ben daha fazla bir şeyler olduğunu düşünüyorum. Velhasıl Sukuna belli bir bölgeyi haritadan sildikten sonra ortalığı Itadori'ye bırakıyor. Bütün bir şehri katlettiğini fark eden Itadori üzüntüden çıldırırken Mappa ne yapıyor peki? You are my special. Dur ben söylemeyeyim, sahne girsin. Sonrasında kendine gelen Itadori aşağıda Mahito'yu buluyor. Ve Mahito bizim yarı yanık Nanami'ni harcıyor. Itadori üzgün ve yine müzik giriyor. Itadori tam Mahito'yu aha yeniyorum derken Mahito bu sefer de gidip Nobara'yı harcıyor. Itadori üzgün, Itadori bitmiş, Itadori ne yapacağını bilmiyor. Ama Mappa biliyor. Tamam tamam yeter bu kadar. Bunlar uzun uzun savaşıyorlar. Mahito ile savaşlarında Mahito evrim geçiriyor, araya Todo giriyor falan derken bizim Itadori avcı modunu açıp Mahito'yu yeniyor. Tam Mahito'yu gebertecek, işte anime ya, şov yapacağına geberse bitti. Ama yok, şov yapacak illa. Bizim Itadori ağzını açarken çakma Geto yani Kenjaku Mahito'yu yutuyor. Yanına da alıyor Sukuna'nın yaverini ve buzlu kadınla beraber yenilmez bir ikili oluyorlar. Bizim çocukları da kurtarmaya ben Itadori'nin abisiyim diye kan kullanan büyücü geliyor. Hepsinden de çok işe yarıyor ama gene yenemiyorlar. Derken bizim Geto'nun en başta aklını çelen abla olaya dahil oluyor. Ama Kenjaku işi bitirmiş. Topunuz gelin diyerek Mahito'dan aldığı güçleri kullanıyor ve sonradan da yoluna bakıp gidiyor. Peki bizim Geto'yu darmaduman edip şu hale getirmiş 4. özel seviye Jujutsu büyücüsü olan Okkotsu Yuta bütün bu olaylar sırasında Afrika'da ne mi yapıyordu? Sonrasında da dünyanın en saçma sezon finallerinden birini görüyoruz. Gojo hain ilan ediliyor, milleti kurtarmak için her şeyini feda etmiş Itadori idama mahkum ediliyor ve gezip gezip gelmiş Yuta lavuğu da diyor ki Itadori'yi ben öldüreceğim. Lan senin neyine, bu adam bu sezon boyunca neler yaşadı? Sen ne yaptın da gittin Afrika'da minyon kesip kesip geldin burada artistlik yapıyorsun. Çık lan Sukuna, al şunun boyunun ölçüsünü diyesi geliyor insanın ama tabii ki bunlar için gelecek sezonu beklememiz gerekiyor. Ama tabii bu gerizekalı kararlar sonunda anlıyoruz ki Geto Suguru Reis haklıymış. Huzur içinde yat reis.
ねえ、ゲトウ様、五条悟って何者？超強いんでしょ？
うん。親友だったんだ。喧嘩しちゃって、それっきり。
学生証、先生が拾ってくれてたんだ。
いや、僕じゃない。僕の親友だよ。たった一人のね。サトル、久しいね。